Yalan kortizonlu bir de bunlar Tarık.
Kortizonlu ama o ya.
Ama demek ki faydası var
Ama onu önerdi.
E, alerjilerde kullanılır kortizon.
gelmişler Demek ki alerjik işte anlattı.
Alerjik bir şey miydi ki?
Herhalde alerjikmiş.
Aha öyle dedi.
He, he.
Ali Bey öyle dedi valla.
Belki
İyi geldiyse demek ki
Bundan kullan dedi.
ha.
alerjiktir.
Sürekli çıkacaktır dedi yarası. Hep sür dedi böyle.
Çünkü bunlar çok alerjik oldu. Bizim kahvede de çok oldu. Büyüme devresi. Alerjik bir bünyeleri varmış.
Doğumdan sonra tekrar götürdüm oral için. O şey beslenmesiyle ilgili değil dedi. O doğumdan sonra olur dedi. Sen yine sür dedi.
Hı.
Öyle sürmeye şey yaptım, özen gösterdim.
Hadi yat bir tanem, yat da emsinler bir kızım. Ne olur emsinler bir ya. Bunlar çok tatlı. Bir mucize gerçekleştirdin ya sen güzel gözüm ya. Ha? İkiz. Bütün yüksön.
Küçük surat.
Şunlara bak ya.
Bütün yüksön. Oo, of, of, of.
Yamyamlar ya.
Nasıl mutlu ya şuna bak.
Oo.
Hadi sen de yakala bakayım.
Yakalamaya bak ya.
Yakalamaya çalışıyor şu.
Hoppala.
Ama bak işte doğum, anne sütü insanı zayıflatırmış derler, doğru. Yani kadın için de söylenir bu. Yani aldığı kiloyu verir denir bak.
Evet.
Yani.
Çok zayıflıyor ya. Üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Günde 3 öğün 4 öğün yemek yiyor.
O öteki bizim yavrum bizimkiler zaten obez. Yani bu bence normal kilosu, böyle incecik olması lazım. Ellediğinde kaburgalar eline gelecek diyor veteriner.
O derece yani.
Ya öyle olması gerekiyormuş sağlıklı olması için. Çünkü bunların eklem sorunları dolu ileride yaşlılarında. Ama sen doğurdun. Ama baksana Tarık nasıl içgüdüsel bir şey ya. Nasıl yetişiyorlar görüyor musun?
Evet.
Birkaç gün önce ayaklandı bunlar.
Haftaya yani önümüzdeki Ekim'in ilk haftasının sonu çekim yapacağız işte. Kahveyi siz de getirebilirseniz böyle.
Ya yap dur.
Çok tatlı olur ha.
Getiririz tabii canım.
İyi ne güzel olur. Şimdi internette de koymuşlar bir tane baba hanımı. Babanın buraya da bir şey bağlamışlar. Gördün mü?